Evet, herkese merhaba. Kısa süre önce incelediğim poco x7 Pro'yu hatırlayacaksınız. Bugün o seriden yeni bir telefon inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Poco Çinli Xiaomi'nin alt markası ve kısa süre önce X7 ailesini satışa sürmüştü. İşte bugün de X7 ailesinin baz modeli olan X7'yi, Poco X7'yi beraber mercek altına alacağız. Bu arada X7 Pro için yaptığım incelemenin linkini de açıklamalara ekliyorum. Oradan bulabilirsiniz ya da yukarı kartları koyarım. Oradan bakarsanız. Pro modeli fiyat performans açısından güçlü bulduğum, biraz da mobil oyuncuları memnun edecek dinamik bir telefon olarak dikkatimi çekmişti. Ailenin baz modeli olan X7 ise kavisli ekranı ile beraber geliyor ve metal çerçevesi kameralarıyla X7 Pro'dan farklılaşan bir telefon oluyor. Elbette işlemci tarafında da değişiklikler var. Peki bu yeni telefon hangi özelliklere sahip ve kullanıcısına neler sunuyor? Şimdi hızlıca bir bakalım. Evet, incelemeye tasarım detaylarını yakından bakarak başlıyoruz. Poco X7'nin estetik ve sağlamlığı bir arada sunan premium algıya sahip bir tasarımla geldiğini söyleyebilirim. Telefonun kasasında alüminyum kompozit yapı ve güçlendirilmiş çerçeve köşeleri kullanılarak dayanıklılık arttırılmış. 6.67 inç boyutundaki kavisli ekranın tasarımı ile beraber hem cihazın daha ince bir görünüm kazanmasını sağlamış hem de elde daha rahat bir tutuş hissiyatı sağlamış. Telefonun arka yüzüne baktığımızda burada oval bir kamera adası içinde yer alan 3 tane kamera ve bir de flaşın yer aldığını görüyoruz. Bunu da yine daire şeklinde yapmışlar flaşı, yuvarlak ve böylece aslında aynı boyutta olması 4 tane kamera varmış gibi bir izlenim yaratıyor. Tabi bu arada X7 ailesinin alameti farikası olan arka tarafta çift renk birleşimini de kullandığını görüyoruz. Bu da benim hatta incelediğim yeşil rengin dışında ayrıca gri ve siyah renkler de bulunuyor telefonun. Yeşil ve gri renkli modellerde aynı rengin iki farklı tonunu kullanılırken deri görünümlü siyah renkli modeli de var. O da daha genç ve dinamik bir tasarıma sahip durumda. Onda telefonun kenarlarında canlı bir sarı rengin kullanıldığını görebilirsiniz. Bu seçenek biraz daha spor, biraz işte sportif bir tarza sahip olanları hedefliyor diyebilirim. Bu modelde de yeşil rengin ve yüzeyin, işlemeli yüzeyin farklarını görebiliyorsunuz. Cihaz ayrıca IP68 sertifikası sayesinde suya ve toza karşı da dayanıklı yapıda. IP68 baktığımızda suya düşmeyi de kapsayan bir sertifika, bu anlamda suya karşı bu telefonun korunaklı olduğunu söylemek lazım. Evet, genel olarak Poco X7 zarif, estetik ve sağlam bir telefon izlenimi bırakıyor. Ekrana baktığımızda telefonunda Poco X7'de ilk bakışta ekranıyla dikkat çeken bir model olduğunu söyleyerek başlayabilirim. 6.67 inç boyutunda kavisli bir ekrana sahip. Crystal Res AMOLED kavisli ekran kullanılmış bu telefonda. Bu ekranın Poco markası altında baktığımızda ilk kavisli ekran olduğunda bu noktada söylemek lazım. Şimdi ayrıca 120 Hz yenileme hızı da var bu ekranda ve bu sayede tüm detaylar net bir şekilde yakalanabiliyor. Animasyonlar gayet akıcı görünüyor. Video izleme deneyimi de çok doyurucu. Zaten çözünürlük de yüksek. 2712'ye 1220 piksel çözünürlükle beraber geliyor. Bu da size geniş bir kullanım imkanı sağlıyor. Dolby Vision ve HDR10 Plus desteği de var. Bunlarla beraber renkler gayet canlı ve dinamik bir şekilde sergilenebiliyor. Ben bu anlamda ekranın hem ince görünmesini kavisli ekran tasarımı ile beraber hem de ekranın performansını oldukça beğendiğimi söyleyeyim bu modelle. Ekranın parlaklık değerleri de oldukça etkileyici. Cihaz en yüksek parlaklıkta 3000 nit gibi seviyelere çıkabiliyor. Yani güneş ışığı altında kullanıldığında parlama sorunu olmadan ekranı rahatça kullanabiliyorsunuz. Ayrıca ekranın TÜV Rheinland düşük mavi ışık, titreşimsiz ve sirkadiyen dostu sertifikaları ile beraber göz sağlığında ön planda tuttuğunu söyleyebilirim. Elbette Corning Gorilla Glass Victus 2 ile korunuyor. Bu da ek koruma sağlamış. Bu anlamda cihaz uzun süre, uzun vadeli dayanıklılığıyla da göz dolduruyor ve bu noktada performansını ve kullanım ömrünü arttırıyor. Peki X7'nin kameralarına baktığımızda burada bizi ne karşılıyor? Öncelikle arka kamerada 50 megapiksel gücünde optik görüntü sabitleyici destekli bir ana kamera olduğunu görüyoruz. Hareket halindeyken kamerayı kullanmak isteyenler için OIS faydalı bir teknoloji ve bu fiyat segmentinde Poco X7 modelinde bu teknolojinin kullanılması güzel bir ayrıntı olmuş. Öte yandan bu ana kamera Sony merceğini kullanıyor ve geniş diyaframıyla da düşük ışıklı koşullarında daha yüksek görüntü kalitesi sunma imkanı sağlıyor. Diğer kameralara bakacak olursak arkada iki mercek daha yer alıyor. Bunlardan bir tanesi 8 megapiksellik ultra geniş açılı kamera ve diğeri de 2 megapiksellik makro seviyesinde çekim yapabilen kamera. Bu üçlü kombinasyon sayesinde sosyal medyada günlük paylaşımlar noktasında yeterli bir görüntü kalitesi ve çeşitliliği sağlanıyor diyebilirim. Telefon ayrıca 20x'e kadar yakınlaştırmayı yapabiliyor ve yapay zeka desteği sayesinde çektiği görüntüyü tanıyabiliyor. Örneğin fotoğrafı çekmeye çalıştığınız görüntüde bir metin bulunuyorsa ekranda bir belge sembolü çıkıyor. Buna bastığınızda da kamera otomatik olarak belge çekimi moduna geçiyor ve fotoğraftaki metinleri okunur şekilde düzeltip çekim yapabiliyor. Bu arada ön kamera ise 20 megapiksel çözünürlüğüne sahip ve yine selfie çekimleri için diğer yandan hem de online video görüşmeleri için, görüntülü görüşmeler için gayet güçlü bir kamera olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda performansı yeterli ve tatmin edici seviyede. Ön kamera 1080p'de yani Full HD'de 60 kare video kaydedebiliyor. Bu ilginç bir detay çünkü Poco X7 Pro modeline baktığımızda burada ön kamera 30 kare ile sınırlı. Yani Full HD'de 30 kare video kaydı yapabiliyordu. Poco X7'de bu 60 kareye kadar çıkabiliyor. Bu gerçekten önemli. Diğer yandan arka kameralara bakacak olursak tekrar video noktasında 4K 30 kare video kaydı imkanı sunuyor. Burada da yine Gyro OIS ve az önce de söylediğim gibi OIS desteğinden faydalanabiliyorsunuz. Bu da büyük bir artı bu telefon için. Biliyorsunuz artık cep telefonu pazarında kameraların yapay zeka desteğine sahip olması bir standart haline aldı diyebiliriz. Bunu üst segment telefonlar dışında görmeye başlamamız da bir hayli sevindirici. Poco X7 de bu konuda zengin seçenekler sunan bir model. Cihazın galeri uygulamasına baktığınızda burada yapay zeka destekli görüntü genişletme, işte yapay zeka silgisi, görüntüleri HD'ye dönüştürme veya yansıma temizleme gibi yapay zeka yeteneklerinin olduğunu görüyorsunuz. Evet, yapay zeka söz konusu olunca telefonun işlemcisi ve RAM'i de devreye giriyor. Biliyorsunuz yapay zeka yüksek işlem gücüne ve RAM kapasitesine ihtiyaç duyan bir teknoloji. Bu anlamda baktığımızda Poco bunun içinde bu sınıf noktasında, bu sınıf içinde gayet güçlü bir işlemci olan Dimensity 7300 Ultra'yı kullanmış ve telefona 8 ve 12 GB gibi RAM seçenekleri sunmuş. Tabii bu arada bunun yanında hangi RAM kapasitesine sahip modeli tercih ederseniz edin, 6 GB sanal RAM imkanı da telefonda sunulmuş durumda. Telefonda yine depolama seçenekleri arasında da 256 GB ve 512 GB seçenekleri sunuluyor. Telefon genel performansları gayet tatmin edici olduğu gibi günlük işler için artık kullandığımız önemli araçlarımızdan biri haline gelen yapay zeka konusunda da telefon genel olarak Google'ın Gemini modeline bağlı çalışıyor. Daha önce incelediğim Poco X7 Pro'da da gördüğüm Xiaomi'nin gelişmiş yapay zeka özellikleri bu modele eklenmemiş. Onu söyleyeyim, ancak elbette yapay zeka destekli üçüncü parti uygulamaları yükleyerek hala işlerinizi yapay zekaya bu telefonda da yaptırabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Örneğin canlı tercüme, çeviri, metin oluşturma, ofis belgeleri hazırlama gibi üçüncü parti yapay zekalı uygulamaları rahatça sonuçlandırabilirsiniz. Kullanıcıyı kısıtlayan bir şey yok bu anlamda. Evet, şarj ve pil konusunda Poco X7'nin kullanıcısını üzmeyecek bir performans sahip olduğunu söyleyebilirim. Poco X7 5110 mAh'lik bataryasıyla normal kullanımda 24 saati geçen bir kullanım ömrü sunabiliyor. Hatta pili tasarruf moduna alırsanız %100 dolu pil size 30 saatin üzerinde bile kullanım imkanı sunacak ölçüde optimize edilebilir. Ancak elbette günümüzde kullanıcının telefon kullanım alışkanlığı, yüklediği uygulamalar, arka planda çalışan işlemler, işte pil kapasitesini bunlar doğrudan etkileyen faktörler. Bunun da altını çizmek lazım. Şarj için ise cihazın 45 wattlık turbo şarj desteği bulunuyor ve kutusundan şarj adaptörü de çıkıyor. Evet, incelemenin sonucuna gelecek olursak Poco fiyat olarak orta segmente konumlanabilecek ama performans açısından bakacak olursanız yer yer üst segment faydaları da sağlayacak bir telefon üretmeyi başarmış bu noktada. Öyle bir seçenek sunmuş. Poco X7 multimedya odaklı kavisli ve şık ekranı olan, metal çerçevesi bulunan ve güçlü kameralarıyla kullanıcının günlük ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayan bir telefon olmuş diyebilirim. Üstelik fiyatı da fena sayılmaz. 19.000 lira bandında bir fiyat etiketiyle Poco X7 modeli önemli bir fiyat performans telefonu olarak karşımıza çıkıyor. Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.